İzzetli olan çocuklar, izzetli olan annelerin evlatlarıdır.
Hı hı.
Bir insan hanımına hamileyken hakaret eder, aşağılarsa o çocuk içeride siniyor direkt. Hakareti direkt kendi üzerine alıyor. Doğdu annesinin kucağında, o hala annesinin bir parçası. Aşağıladın. Ya ben aşağılanan bir kadının oğluyum. Aşağılanan bir kadının kızıyım ben.
O psikolojide yetişiyor.
Ben ne kadar kıymetli olabilirim?
Allah Allah.
Yani. O yüzden çok dikkat etmek lazım.
Evet.
Anneye çok değer vermek lazım. Anne de kendisini kıymetlendirecek. O ayrı bir şeydir.
Hı hı.
Ama kıymetli olan bir anne hele ki kesinlikle yani.
Evet, evet.
Kendi nefsini tatmin etmek için, etrafındaki insanlara gösteriş yapmak için, hele ki çok yaptığımız yanlışlardan bir tanesi, işte anne babanın gönlü hoş olsun diye hanımını azarlamak. Anne baban senin anne babandır. Senin hürmet etmen lazım. Senin hizmet etmen lazım. Tamam, senin annen, senin hanımın için annen annesi gibidir. Annesi değildir.
Gibidir. Evet.
Evet, gibidir. Evet, senin o hanımın kaynanasına hürmet etse, hizmet etse daha güzeldir. Yani
Hocam evladının da hanımını azarlamasından mutlu olan bir anne baba da yani baktığımız zaman Allah-u Teala muhafaza etsin yani o halde.
evet. O da bedelini ödüyor. Nasıl bedelini ödüyor? Torunları kendi anne babasına düşman oluyor.
Allah Allah.
Sen hanımının zulüm görmesine sebep oluyorsun, aşağılıyorsun. Allah muhafaza bir de bir yerde haya perdesini yırtıyorsun.
Evet.
O da bekliyor. 10 tane çocuk doğuruyor. Ondan sonra 10 tane çocuğu senin annene, babana, kardeşine düşman ediyor. Sonra sen diyorsun ki ya ben kardeşlerimle, akrabalarımla neden aram iyi değil? Bu zulmü siz beraber, hepiniz beraber yaptınız dün. Gücünüz vardı. Bugün de onun gücü vardı. Bugün de o zulmü o yaptı. Yani hani da müstahak olmadığım bir zulüm değildir.
Eyvallah.
Kimse bir mahlukatın gücü yok diye o hakkını almayacak zannetmesin. وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Senin Rabbin kullarına zulmedici değildir. Allah-u Teala biliyor. Herkesten hakkını alacak. Boynuzsuz koçun hakkını boynuzlu koçtan alacak. Yani çok erkeklik yapmaya gerek yok. Senin birazcık bedeni kuvvetin var. Bedeni kuvvet edin dedik ya. Ama bununla sakın ha zulme kalkışma.
Ya.
Allah Azze ve Celle var.
Ya.
Bunun hakkını senden alacak yani. Ya bu dünyada ya da diğer dünyada.